Evet gönül dostlarım, Terzi Baba Türbesi'ne geldim. Hadi siz de sanki Terzi Baba Hazretlerinin karşısındaymışsınız gibi lütfen dualarınızı edin. Rabbim dualarınızı makbul eylesin. Ne dedim? Gezdiğim, gördüğüm her yerde berabersiniz. Ettiğim bütün dualarıma da ortaksınız Allah'ın izniyle. Bu nedir evlat?
Bu Nakşibendi tarikatı silsile-i şerifidir. Erzincan koludur. Peygamber Efendimiz'den başlar, Hazreti Ebu Bekir'den e, devamı gelir. Terzi Baba Hazretleri e, bu kolun neresindedir? Terzi Baba Hazretleri e, Muhammed Vehbi Terzi Baba bu kolun silsilesindedir. Şimdi biz bugün e, Muhammedül Erzincani'nin mezarını ziyaret edeceğiz. O da yan taraftadır. Ve Piri Sami Hazretleri'nin mezarını ziyaret edeceğiz.
Evet.
E, burası e, Fethullah Verkanesi'den ayrılır. Abdurrahman Tagi'den gelir. Muhammed Maşukül Mekki Nurşin.